Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok efendim? Ankara biraz güneşli, hava güzel ama biraz soğuk. Ay efendim pudramı düşürmüşüm buradan masadan, şey olmuş, dağılmış gitmiş. Yüzüme sürdüğüm pudra. Gel kız buraya. Korkuyorum gecenin karanlığında. Yayındayım. Merhabalar, hoş geldiniz. Aa, hoş geldin İkilüraz. Ne demiş? Geçmiş olsun demiş. Ne oldu kız? Ne oldu? Geçmiş olsun diyorsun da yani ben anlayamadım. Aa, Eklim hoş geldin. Ne yapıyorsun kız? İyi misin? Esra gelmiş. Hoş geldin canım. İyiyim Esra, teşekkürler. Sen nasılsın? Yok, birisi bana şey yazmış da. Melik Şah Çetin. Ha, pudram için mi? Şurada yakında kozmetikçi var. Hem Aurora'yı çıkartacağım gezmeye. Aa işte şu şu. Var var. Arka tarafta. Alacağım işte. Yıllardır ben bu pudrayı kullanıyorum biliyor musunuz? 7 yaşından bu yana. Asla fondöten kullanmadım. Hayatım boyunca. Zamanında o kadar sahnelerde astrolistlik yaptım, ettim. Ondan sonra çark gazinolarında çıktım, ettim. Kendimi bildim bileli ya bırak Allah aşkına ya. Yani illaki şurada böyle kalkıp böyle bir güzel bir muhabbette başkalarının isimlerini buradan saymamı bekliyorsunuz. Doğal güzelsiniz. Evet, yani hayatım boyunca ben şey yapmadım. Fondöten kullanmadım. Aa, şu fondöten cildi şey yapar.
Yok, eyeliner çekmiyorum canım. Eyeliner dediğin rekit. Yok yok. Sadece göz kalemi çekiyorum. Göz kalemi. Eyeliner'dır da aman dilim dönmedi. Eyeliner da var likit ama şey yapmıyorum. Esra Hanım ne demiş? Çok kibar, nezih bir kadınsınız. Aa, çok teşekkür ediyorum. Vallahi beni üzmeseler aslında öyleyim de işte. Yani. Ay nerede kız? Aa, buraya gelmiş. Ay Asena merhaba. Evet evet solistim demiş. Aurora ne kadar tatlı bugün demiş. <laughs> Yanıma gelmiş. Ay. Vallahi sen demesen ben bu tarafta zannediyorum Aurora'yı. <clears throat> Gelmiş buraya, hep böyle yayınlarda geliyor. Hı hı. Keşke sizden diksiyon dersi alabilsem. Nergis Hanım hoş geldiniz efendim. Dün biliyordunuz yani TikTok'ta bayağı bir yayın yaptım. O kadar değişik konuklar aldım. Yani İstanbul'dan başkent Ankara'ya selamlar. Ben de diksiyon dersi çok akıllı bir çocuk Aurora maşallah. Aynen kız. Gamze. Ay Gamze mi? Ya, yok Gamze yeni geldi de o yazan üste çıktı vallahi. Akıllıdır akıllı maşallah. Ne yapayım, çıkartıyorum. Vadi var şurada benim evin arkasında. Oraya çıkartıyorum, gezdiriyorum. Ondan sonra markete almıyorlar hayatım. Markete, büyük marketlere almıyorlar Aurora'yı. Evet, Nergis Hanım demiş ki Aurora valla bazı insanlardan daha akıllı maşallah. Aynen katılıyorum efendim. Gerçekten. Yozge. İyiyim canım, sen nasılsın? <clears throat> Yozge. Sizin gibi annesi olunca tabii sultanım çok iyi yetiştirmişsiniz. Aynen aynen efendim, salon kızı. Kimsenin arkasına gitmez etmez.
Öyle işte. Çok seviyorum. Bir de bunun kardeşi vardı Bestami. Şimdi gene üzüleceğim, ağlatmayın beni. Stüdyo Plant hoş geldin canım. O da zaten inşallah yarın bir gün bulunup gelecek. Yani tabii ki ben de üzülüyorum. Ondan sonra gözüm yolda, kapıda. Bestami gelecek diye bu da üzülüyor. Bestami'ye bakan Sayın Savcım deprem bölgesinde. Yani gidip şey yapıyorum. Öyle boş kalmıyorum, ilgileniyorum yani. Merhabalar canım. Evet. O yok Bestami sürekli mutfağa gelirdi. Valla Tekdiş Adana'da çay ocağında çalışıyormuş. İyiyim canım. Aynen Stüdyo Plant, aynen gelecek inşallah. Ya Tekdiş'le anlaşamıyoruz. E, ilk geldiği gün iyi oluyor. Ondan sonra da beni üzüyor. Akıllı dursa yani niye ben onu istemeyeyim ki? 7 yaşından belli tanıyorum mesela. Ama şey yapıyor. Rahat durmuyor. Ben şahsen şuradan Kızılay'a gitmeye erinirken, üşenirken adam 60 yaşında 7 saat Adana çekiyor Ankara arası, şey yapıyor. E, yani hiç üşenmeden geliyor, 2 saat sonra birileri arıyor bunu Adana'dan. Ondan sonra tekrar gidiyor. İşte rahat durmuyor. Rahat dursa. Cansu hoş geldin canım. Hava Hanım rahat durmuyor dediğiniz gibi. Rahat dursa şimdi beni arıyor diyor Adana'da diyor. Ha evet aynen Nergis. Aynen doğru. Güllü hoş geldin. Gaye merhabalar canım hoş geldin. Yapmasına rağmen bak hatırlıyorsun. Ondan sonra deberimi aldı çorladı kartımı cuma gününden. Beni sigarasız ekmeksiz bıraktı. Ondan bari içinden parayı çekiyor da posta kutusuna atsaydın.
Vallahi kamera karşısında öyle boynu bükük köylen gibi. Ama kamera arkasında da yani çok şey yani çok dili bir karış yani. Yemin ederim. 15 sene önce öyle değildi ya. Ne oldu bunu anlamadım yani. Elmas Hanım hoş geldiniz. Yok zaten isteseydi ben kendim verirdim ki. Yani buraya geldiği zaman zaten elimden geldiğince sigarasını alıyordum. Okuyorum canım, elimden geldiğince okuyorum. Ne yazdın ki bir daha yaz. Sigarasını alıyorum, çayını demliyorum. Yemeğini hazırlıyordum. Ama yaranamıyorum. Bülent Ersoy'la Müslüm Gürses'in dediği gibi. <coughs> Yaranamadım. Aa, Gül Hanım herhalde yurt dışında mı? Hello. <coughs> Aa, Hava Hanım. Olmaz. İnletir burayı o sesiyle. Tabii. Zaten sigara onu o sigara içmiyor, sigara onu içiyor. Bir de ciğerlerine kadar çekiyor. Ha, ben mutfağa almam. Doğru. <laughs> E ne yapayım, kendisi kaybeder yani. Açık olan kapıyı da kendisi. Canım videonun başında da söyledim ya. Tek diş 60 yaşında, 60 yaşına yakın diye biliyorum ben. Yani yaşlılık maaşı alabilmesi için herhalde zannedersem 65 yaşında olması gerekiyor. Hoş geldiniz Türkan Hanım. Rahat dursa o konuda da yardımcı olacağım ona. Rahatsızlıkları çok ama o dili var ya dili. E, mıncosuna girsin ilallah ettiriyor.
Hiç demiyor bu kadın. Aa bu çalışmıyor etmiyor, gene kapısını bana açıyor. Yemeğimi hazırlıyor. Pelin hoş geldin canım. Yok yok, Bestami'ye bakan sayın savcımla katibesi deprem bölgesine gitmişler. Gidip ben soruyorum. Dönerlermiş 10 gün 15 güne kadar. Ya bir de şöyle inanmadılar. Dediler ki ne işte acaba Bestami'yi sattı mı? Veya işte ne bileyim Bestami'yi ben niye satayım? Ben yavruyken almışım Bestami'yi. Ondan sonra ben de şey vardı, tutanak vardı böyle resmi bir evrak. Orada bazı şeyleri karalamam gerekiyordu. Karaladım ve paylaştım yani. Çalındığına, alındığına dair. İnşallah. Adli merciye yansıdığından dolayı kamera kriminale gidiyor. Şey olarak biraz geç çıkıyor yani. Yok zaten deprem bölgesinden gelsin. Şey yapacağım yani diyeceğim aylar oldu diyeceğim. Sayın savcım yani ben dayanamıyorum. Kızım da dayanamıyor. Yani ben oynuyorum şimdi bununla. Önceden ikisiyle oynuyor, ikisi birbiriyle oynuyorlardı. Ben de oynuyordum bunlarla. Öyle inşallah gelir yani. Gelecek ama. Çünkü cipli üzerime kayıtlı Tarım Orman Bakanlığı'nca. <clears throat> Alan şahıslar da belli. Evet, Sema Hanım hoş geldiniz. Yani şimdi insanlar şöyle de düşünüyorlar. E, işte Sibel Baysal alkol almadan ne kadar güzel konuşuyor falan diye. Aslına bakarsanız alkol aldıktan sonra da böyle e, hanımefendiyim konuşma diksiyonumla. Ama şey yapıyorlar yani sahte fekelerle geliyorlar, çıldırtıyorlar beni ya. O yüzden onlar beni tahrik ediyorlar. Yoksa ben kalkıp da niye durduk yere bir insana çatayım yani? Veya insanlara niye çatayım ben?
Yeni arkadaş niye alayım ki? Bestami gelecek. Bestami'nin kimliği var, bilmem neyi var. Alan kişiler belli. Kamera görüntülerinde çıkıyor. Niye alayım başka buna ben? Yanına. Ve Bestami'yi bekliyorum. Yok birisi oradan demiş ki arkadaş al demiş yani Aurora'ya sıkılmasın diye. Kız sıkılır mı? Koskoca Sibel Baysal annesi var. Ne kadar güzel ilgileniyorum, oynuyorum. Ondan sonra dışarılara çıkartıyorum, gezdiriyorum. Elime para geçtikçe değişik kıyafetler alıyorum, mamalar alıyorum. Bilmiyorum hayatım, bilmiyorum. Benim manevi bir kızım vardı. Veterinerdi kendisi. Ondan sonra o bana almıştı. Hem Aurora'yı hem Bestami'yi. Önce Aurora'yı aldı bana. Bir yıl sonra da şeyi Aurora'yı aman Bestami'yi aldı. Veteriner zaten kendisi, hekim yani. Yok, parayla almadık, sahiplendik. Sadece veterinerde biliyorsunuz sahiplendiğiniz zaman bir köpek biraz böyle masraf gidiyor veterinere. Ay Burs hoş geldin. Şükrü merhabalar. Teşekkür ediyorum canım kardeşim. Merhaba Hasan. Efendim bir de yani şunu söyleyeceğim. Kız yok kız ne kedisi Allah aşkına. Biz Aurora'yla şeye gittiğimizde ben siz kimsin sen, seni yayın alacağım ben. Kimsin? Aurora'yla biz gezmeye gittiğimizde kedileri görüyor, delleniyor. Sinirleniyor, sevmiyor. Bir de kedi mi alayım ben buna? Zaten gördüğü zaman delleniyor. Hiç mi videolarda görmüyorsunuz? Küçükken olmuş olsaydı, mesela Aurora yavruyken bir tane minnoş kedi alsaydım, ikisi bir arada şey olsaydı, büyüselerdi belki o zaman olurdu. Ama yok, Aurora kedi gördüğü zaman gerçekten şey yani çok da agresifleşiyor, sevmiyor.
Yok, kuşların sesine de problem, yani sinirleniyor. Sabahları karga ötüyor mesela, havlar. Tabii tabii Bestami ile bayağı bir arada olduklarından dolayı şey yapıyorlardı. Anlaşıyorlardı. Osman Bey, istek atıyorsunuz da ben tanımıyorum sizi. Sadece Aurora özlüyor mu Bestami? Tabii ki Aurora da özlüyor, ben de özlüyorum. Yok. Yo, Aurora sadece şeye, kedilere karşı agresif. Yoksa çok akıllı maşallah. Ay Mehtap, bir şey demiştin de yani bana ulaşmadı. Bilmiyorum. Bence bir insan eğer söz veriyorsa sözünde durmalı. Ki yani daha önceden de durmuştun yani. Daha önceden de durmuştun. Ama bu sefer, ha evet, atacağım. Yani bu sefer Mehtap bilmiyorum ne oldu. Bir cevap yazarsan ben de şey yaparım. Hani ona göre cevap veririm yani. Aa, çok teşekkür ediyorum. Bak maşallah diyorlar ara ara. Gerçekten de maşallah yani kızıma. Ne zaman Mehtap? Bugün mü? Yok yok. Veterinere götürüyorum. Daha önceden makine vardı. Aa, o tek diş kavatı yok mu? Makineyi de bozdu. Kendim yapıyordum tıraşını. Ondan sonra makine de bayağı güzel bir makineydi. Mahur Hanım hoş geldiniz. Ee, bozunca ben de veterinere götürüyorum. Zaten yaz da geldi biliyorsunuz hemen hemen. Köpekler efendim yaş olaraktan birisi sormuş. Aurora 7 yıldır yanımda. 6 ayda bir köpek bir yaşına girer yani. Eğer köpek yaşı olaraktan hesaplamaya kalkarsak Aurora 14 yaşında oluyor. Çünkü bir köpek 6 ayda bir yaşa girer.
Tırnakları uzuyor, manikür pediküre götürüyorum veterinere. Yani bana bir yoldaş, bana bir ses. Ağzı var, dili yok. Yemem etmem, yediririm. Yani. Özellikle dişleri zarar görmesin diyerekten de yumuşak şeyler veriyorum. Mesela refleks mamanın yaş maması var. Ondan sonra refleks mamanın kuru maması var. İşte tavuk ciğeri, bunlar yani dişlerine zarar vermiyor. Ama kalkıp da öyle kanatmış, butmuş, kemikli bir şeyler asla vermem çünkü dişlerine zarar gelir. Olmaz. Efendim güzel bir muhabbet oldu. İsterim ki çok da güzel iltifatlar geldi. Çok değerli insanlar katıldı. Yani keşke dilerim alkollü olduğum zaman da böyle güzel, hani böyle kötü yazmazsanız da ben de üzülmeyeyim, ağlamayayım. Yani katıldığınızdan dolayı efendim hepinize tek tek teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Görüşmek üzere.